Çığlıklarını kimse duymayacak.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my
Hepinize selamlar dostlar, ben SaykleueWr. Bugün yepyeni bir Wild Rift bölümü daha karşınızdayım gençler. Bildiğiniz gibi oyuna geçen gece gençler Zilean geldi. Zilean gençler oyuna support olarak geldi ama mid'de de oynanabiliyor. A P C olarak. Zaten support'ta da genel olarak A P C oynadığınız için çok da bir fark olmuyor. Zaten build ve rünleri ben size gameplay'in başında göstereceğim gençler. Hızlı bir şekilde Hero'nun skill'leriyle başlayalım gençler. Hero'nun pasifi e, X P veren herhangi bir şey kestiğinizde ya da X P veren, daha doğrusu herhangi bir X P aldığınızda bunu karakter kumbarasına atıyor ve bir takım arkadaşınız seviye atlayacakken şu sağ tarafta çıkan bir, şu üçgenin yerinde çıkan bir buton oluyor gençler. Ona basarak seviye atlatabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu X P'yi siz de alıyorsunuz. Eğer iki yüz X P verdiyseniz iki yüz X P'yi Zilean kendisi de alıyor. E, ve bu X P kumbarasından düşüyor gençler. Hani mesela yedi yüz X P'den iki yüz X P'sini verdiyseniz beş yüz X P'niz kalıyor geriye. iki dakika bekleme süresi var. Yani LoL'de o şekildeydi. Ben LoL'de gençler bırakmadan önce Türkiye'de top dört Zilean görmüşlüğüm var. Bu yüzden Hero'yu bayağı bir biliyorum açıkçası. Gençler Hero'nun skill'lerinden aç-, açıklamam gerekirse Q'su gençler şu şekilde bıraktığınız yere bir tane bomba fırlatıyor. Ve üç saniye içinde bu bomba patlıyor gençler. Bunu rakibinize atarsanız rakibinizin üstünde birikiyor. Bu minyonlara da aynı şekilde etkiliyor. Minyonlara, canavarlara, herhangi bir şeye de etki edebiliyor gençler. Aynı zamanda iki tane bu yük var. İki tane bırakırsanız gençler bu şekilde gördüğünüz gibi ikisi birden patlayarak alan hasarı veriyor. Aynı zamanda ikinci bomba patladığı zaman belli bir sersemletme etkisi veriyor. Şu şekilde göstereyim. İlkini attınız. Hemen ikincisini atarsanız ilki patlıyor ve sersemletme etkisi uyguluyor gençler. Bunu aynı şekilde alana verdiği için alandaki tüm rakiplerini sersemliyor. Bu normalde gençler LoL'de tek yük, yani bir tane atabiliyorsunuz. Burada W'sünü değiştirmişler gençler. W'su de rakip size herhangi bir skill attığında, pardon W'su değil, W'su gençler size belli bir miktar kalkan ve hareket hızı veriyor. Aynı zamanda yanınızdaki takım arkadaşınıza da bunu veriyor. Rakibe slow veriyor muydu hatırlamıyorum. Yok, rakibe slow vermiyor. Gençler E yeteneği de bu oyuna değişti biraz. E yeteneği de normalde LoL'de gençler dediğim gibi bu şey mevzusu vardı. Ee, rakibe slow atıyor ya da takım arkadaşınıza veya ise bir tane hedefe, e, speed veriyordu. Yani hareket hızı veriyordu. Burada gençler W'nüz size yakınızdaki takım arkadaşlarına hareket hızı, saldırı hızı, yetenek hızı veriyorken yetenek hızı veriyor da saldırı hızı veriyor mu onu bilmiyorum. Hareket hızı kazandırıyor. Atış hızına yok. Vuruş hızı vermiyor gençler. Sadece skill hızı veriyor. Yani şu şunu daha hızlı atıyorsunuz. Bakın.
Daha hızlı gidiyor. Son olarak E'sine gelecek olsak gençler, rakibin skill'lerini ve rakibin kendisini yavaşlatıyor. Hemen şu şekilde şuradan botumuzu tekrar bir etkinleştirelim gençler. Kulenin, aa bakın gençler, gördüğünüz gibi skill'ini yavaşlattı. Eğer ultinizle gençler, son olarak ultinizle söyleyeyim. Bu arada rakip içine gelirse rakibi de yavaşlatıyor. Onu gösteremedim ama. Mesela gençler botu hemen açacağım tekrardan. Ve şu şekilde ultiyi bastım gençler, bakın kuleye girdim. Hop, gördüğünüz gibi gençler bana tekrar belli bir canlı bir dirilme hakkı verdi. Bunu aynı şekilde takım arkadaşınıza atabiliyorsunuz. Uzun bir bekleme süresi var bu arada. Bayağı bildiğiniz size koruyucu melek etkisi veriyor gençler. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Herhangi bir şekilde rakip öldüğünüz zaman, bu arada bunun belli bir miktar süresi var. Hani doğru vermek önemli. Hemen şuradan. Bakın gençler, ikincisini attım, stun yedim. Genel olarak gençler hero'muz bu şekilde. Bu arada kaç saniyeymiş bunun şeyi? üç saniye içinde gençler takım arkadaşınız ya da siz ölürseniz sizi tekrardan diriltiyor bakın. üç saniye sayabilirsiniz içinde. Evet gençler, hero genel olarak bu kadardı. Hemen gameplay kısmına geçelim.
Hoş geldin.
<laughs> Yanlışlıkla sesi kapatacağım diye sıçtı. Neyse, problem değil. Allah'tan Smurf Felodayız da. Evet gençler, <laughs> giriş yapamadım, kusura bakmayın. Zaten tanıtımı izlemişsinizdir. Şimdi bakalım gençler, bir tık kötü başladık. Hafif troll başladık ama çok da sorun olacağını zannetmiyorum. Umarım takım yanlış.
Evet.
Bu arada buraya bir ward geldi. Hemen bir tık geri çıktık gençler.
Acele.
Şuraya bir tekrar görüşümüzü alalım. Karşımızda Lux versus Jinx var gençler. Lux ile Jinx daha doğrusu. Şimdi gençler burada amacım olabildiğince Q atıp sürekli rakibi dürtmek. Çünkü üst üste Q atmaya çalışırsam muhtemelen ikisinde de çok yüksek hasar var.
Acele. Zaman geldi.
Sen öldün bu arada. Kill bende kalmadı, güzel. Bu da ölür, bu da ölür. Okey, flash aldık. Tamam, geri çık, geri çık. Bir tık hızlı başladık gençler video. Şunu söyleyeyim, hani üst üste iki kez Q atmak burada bir tık sıkıntı. Çünkü yüklerden dolayı bir tık Q'lar yavaş gidiyor.
Kaçınılmaz.
Bundan dolayı da gençler özellikle böyle yüksek iki hasarlı hero'nun karşısında o fırsatı veremezsin.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Cezanı keserler yani rakip stun'dan çıktıktan sonra flash mlash vesaire atar kafana. Hemen bir base alamıyoruz.
Zaten oradayım.
Çünkü bizim Jinx oynamaya istekli. Okey. Gördüğünüz gibi ikinci Q'm gelmediği için gençler normalde beklemem gerekir ancak
Zamanı geldiğinde.
bunu sevmedim ya. Keşke bu da şeydeki gibi olsaymış. Bu arada ne yapıyorum ben?
Evet.
Yanlışlıkla bastım ona. Okey, ölmedi neyse ki. Ölseydi burada ikimizden biri tamamen benim hatam olurdu. Bu arada X P'mizi verelim şu şekilde. Yani yani yapacak çok bir şey yok. Hero'ya bir tık elimizde ısınmamış.
Kaçınılmaz.
Oynadıkça daha Zilean videosu gelir bu arada. Ben çok sevdiğim bir hero çünkü Zilean. Şu şekil.
Zamanı geldiğinde.
Base'i bozulur herhalde ya. Saldım. Bozulmadı. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Çok canım olmadığı için oynamak istemedim orada da. Bakalım.
Zaman tükeniyor.
Bu arada bizim Jinx <laughs> Nilan'ın ormanına bir tık göz koydu ama.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Gençler dediğim gibi Smurf veled olduğumuz için, yani hesabım Smurf hesap olduğu için gelen adamlar bir tık kanser edebilir bizi. Bakalım. Hızlıca pushlayalım burayı. Lux geldi şöyle gençler. Gördüğünüz gibi ikinci Q'yu atmama zaten pek şey vermiyorlar.
Zaten o.
Verseler bile bakın cezalandırabilirler bu şekilde.
Zaten o.
E'mizi de açtık oraya. Rakibi yavaşlattık. Görüşümüzü alalım. Support görevini unutmuyoruz gençler. Rakip şuradan fırsat vermedi bana. Okey. Şuradan Jinx'i tutturdum. Manam yok. Çıktım geri.
Zaman tükeniyor.
Base alabiliriz aslında ama neyse bakalım.
Acele.
Bir şurayı pushlayalım. Ondan sonra base alalım. Tamam, ben base alacağım. Kanka sen çok hiç güven vermiyorsun ya. Hala ileri adım atıyor benim base attım.
Evet.
Öldü bu arada o. Bakmayacağım bile haritada. Gençler bir tık Zilean oynarken hem siz hem de yanınızdaki arkadaş hafif sabırlı oynamanız gerekiyor. Jungle'da mü-, mümkünse eğer trio girebilirseniz Jungle'la birlikte geri düşünmek de önemli. Çünkü çok kolay gank yemeye müsait bir hero.
Kaçınılmaz.
Zilean'ın yanındaki A D C'yi de koruma <laughs> konusunda bir tık zayıf.
Zamanı geldiğinde.
Özellikle ilk seviyelerde. Bu arada sen ne yapıyorsun burada kanka? Oynarım ki ben buraya. Hadi. Baitlemeye çalışıyorum acaba bir üstüme gelir mi diye. Çok iyi dodge'ladım. Tamam. Ult vereceğim kendime.
Zaten o.
Güzel. Ignite'ım duruyor hala. Ignite'ı bastım. Hadi. Çok iyi. Çok bait hero ya. Çok bait hero. Dediğim gibi jungle'la birlikte girsem aslında çok daha kolay olur ama gecenin bu saati pek bir insan bulamıyoruz açıkçası.
Evet.
Güzel pushluyor aslında da ben bilmiyorum burada mı bir tık yavaş pushluyordu.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Sanki LoL'de daha iyi pushluyordu bu hero ama neyse bakalım. Ama şuradan kule vuralım gençler. Şu şekil bıraktım. Maksat gelmesin buraya diye.
Acele.
Bu arada şu oyun modunda şöyle yeni şeyler gelmiş. Ben de ilk kez görüyorum bunları. Şimdi ikincisini atamıyorum görüşe gördüğünüz gibi. Sürekli engel oluyorlar bana.
Zaman tükeniyor.
Minyonlardan patlayanlar da hasar veriyor bu arada. O çok iyi olmuş. Yani zaten vardı da bu şekilde getirmeleri çok iyi olmuş.
Zamanı geldiğinde.
Şimdi Jinx'in canı az. Bizimki ölmeseydi aslında, yakalanmasan kanka be. Ben de öleceğim şimdi senin yüzünden.
O flash off.
Yol hiçbir zaman değişmez.
<laughs> Yani <laughs> görüyoruz ama sorgulamıyoruz gençler pek. Bu arada onu da bekleyebilirim.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Flash'ım olsaydı burada. Flash derken o <laughs> hala base'de yattım. Flash da aklım bu arada. Ops.
Zamanı geldiğinde.
Şöyle bir gelse aslında üstüme bir bait desem diye bir oynamayı düşünüyorum ama.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Çok iyi ama okey tamam, bize ultim boşa gitmedi. <laughs> Ölmeme sevindim burada.
Zaten oradayım.
Şimdi şurada mısın? Yok değilsin, okey.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Lag geliyor. Belki bir şeyler yaparız burada. Tabi botum bitti. Önce botumu alsam sanırım daha iyi. Bizimkiler ejder alacak çünkü. Gençler bu build'imiz zaten sabit. Hani support'ta oynasanız, mid'de oynasanız, hani jungle'da oynasanız bu build yani.
Evet.
Çünkü Hero'nun pek bir supportluk özelliği yok. Gerçi W'su bir tık supportluk vermiş ama tartışılır yani ne kadar support olarak oynanacağı. Geldim. Kanka ölme artık ya. Ultim yok ki. Yani gençler Zilean güzel hero, güçlü hero ama bir tık yanındakilere de bağımlı yani, öyle maç taşıyabilecek bir hero değil bence. Ha, taşırsın ama çok ekstra oynaman lazım. Çok iyi bilmen lazım. Ölür mü? Ölmedi. Zilean hasar mı yetersiz? Ben mi oynayamıyorum anlamadım ama bakalım ya.
Zaten oradayım.
Benim bildiğim çünkü LoL'de daha fazla vuruyor bu hero yani. Genelde biliyorsunuz yeni gelen hero'lar bir tık bozuk olur ama ben Zilean'da bunu pek fark edemedim açıkçası, pek göremedim.
Evet. Acele.
Q'yu atmak da burada çok sıkıntı bu arada ya. Direkt rakibi seçemediğimiz için, yani seçebiliyoruz ama Q'yu da seçemediğimiz için problem. Neyse benim Luden'im bitti. Luden'i alıp gelelim mi?
Zamanı geldi.
Bir aslında bir yukarı bir oynayabilirim. Miyah'la beraber ultim de var.
Katletti.
Ups, duvara takıldım. Geldim. Başla başla, ultim var. Verdim ultiyi. Güzel. Çok iyi. Ignite'da bıraktım. Çok güzel. Burayı güzel gördüm de bizim <laughs> A D C yine ben yokken ölmüş her zaman gibi.
Zaten o.
Skill basıyorum bedavadan ama.
Orta koridorda çağrıldı.
Ops, iki tutmadı. Tutar o. Çok. Aa. Neyse kesersin onu. Kestin mi? Çok iyi.
Kaçınılmaz.
Evet, bir tık şanssız öldüm ama neyse bakalım, hemen dahil olalım şuraya.
Acele.
Bizim Jinx çok kötü ya. Diyorum hani bir tık sıkıntı. Güzel. Oynarız buraya. Gel kanka. Flash. Hadi.
Evet.
Hadi hadi vur vur. Nereye? Flash attı o da. Tamam öldü o. Ben ulti. Kanka gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Ahri. Ahri gel. Abi.
Acele et.
Sinirlenmeyeceğim ya, tamam. Easy'yiz. Ben oraları kesmişimdir gençler, muhtemelen bir tık sinirlendiğim için <laughs> agresif davrandım.
Acele et.
Oraları kesmişimdir. Bayağı öldüğüm süre boyunca bir tık gerildim ama. Neyse, problem yok. Hemen oyuna konsantre olalım tekrar.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Çok öldük. Oraları keserim ben. Şimdi o base atıyor, okey. Tamam, attın o base'ini ya, atar zaten ben gidesiye kadar. Şimdi buraya face check atar mı? Kanka. Yok. Görüyor musun arkadaşım, ben anlamıyorum ki.
Kaçınılmaz.
Normalde gelir abi çocuk buraya. Güzel ya, fena, ben daha kötü oynayacağımı sanıyordum açıkçası ama çok da kötü olmadı ya. Çünkü gençler Zilean oynaması zor bir hero.
Zaten oradayım.
Wild Rift'te bir tık daha zorlaştırmışlar bu arada. Ben, bence daha kolaydı şeyde LoL'de oynaması.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Bakın gençler, E M adama slow attı aynı zamanda. Bu şekilde gençler sürekli dürtüyorsunuz zaten, dürtme hero'su. Çok iyi.
Zaman tükeniyor.
Hoplaya hoplaya kaçalım buradan. Bir tık kasıyor bu arada.
Acele et.
Umarım size videoya yansımıyordur bu. Rakip hiç açı vermiyor bana bir açı. Yani sen değil kanka. Sen açı vermesen de olur yani. Kesemeyiz bunu ya, bu sıkıntı.
Zaten oradayım.
Dur bakalım. Ignite bıraktım. Kanka ner nereye gittin oğlum?
Zamanı geldiğinde.
Neyse tamam, flash ver Allah'tan da. Rakip bizden önce geldi ya. Tamamen olay bu yani. Bizimkilerden önce geldi. Ne bir baitler miyiz diye bakıyorum.
Evet.
Okey, sen base atıyorsun. Ama keser gibi kesemem, okey. Okey, bizimkiler var. Belki bait diyebilirim. Ultim var. Yardım beyler.
Evet.
Nilah öldü. Ben de öldüm. Güvenmeyeceğim takıma ya. Hemen X'imizi verelim şuradan.
Zamanı geldiğinde.
Gençler çok öldük. Ben oraları kesmişimdir. Video yoksa yarım saat falan olacak. Hani zaten uzun bir video oldu baştaki trailer'dan dolayı. Neyse.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Hero tek atamıyor ya. Minyonlara normal tek atması gerekir.
Kaçınılmaz.
Bir de şu ikinci Q'nun gelmeme şeyi of çok sinir bozucu gençler ya. LoL'de gençler W Hero'nun E ve Q'sunu on saniye sıfırlıyordu. Yani on saniye azaltıyordu. Burada maalesef ki öyle bir şey yok.
Zaman tükeniyor.
Yani direkt iki tane tak tak Q atabiliyordunuz. Şöyle şuraya bir bırak, bırakamadım, okey. Şey denedim hani yere bırakayım bir tane, birini de rakibin üstüne bırakayım. Yerdeyken aldığı zaman stun yesin diye düşündüm ama düşünce güzel, uygulama kötü oldu.
Dediğim gibi gençler ya, Zilean zor hero yani, oynadıkça alışacağız. Çok güçlü hero bu arada, harbi yani sağlam bir hero ama gerekli kompozisyonu sağlamanız gerekiyor hero'ya.
Acele et.
Gerekli tecrübenizin olması lazım. Yani hiçbir şekilde kolay bir hero değil, güçlü olmasına rağmen. Benim Kozmiğim bitti. Gidip Kozmiğimi alacağım ama rakip oynayacak buraya galiba.
Yol hiçbir zaman
Okey. Ignite attım ona. Kanka arkaya bak. Ulti verdim kendime. Çok iyi. Ultiye çok güzel veriyorum da takım beni koruyamıyor ki. Güzel. Slow attım. Voli hadi. Hadi voli. Kanka bir stun şuna. Yok mu Q?
zamanı geldi.
Bana geldi. Stunladım. Güzel. C C zinciri. Ölmez değil mi o? Yok. Tekrar bana gelecek ama flash'ım var. Öldüm mü? Hadi. Çok iyi. Umarım onu keser, keserler bu arada.
Zaten oradayım.
Şu tekrar çok kaşınıyorum ama şöyle tekrar stunladım.
Zaman
Hadi artık böyle. Hadi böyle. Bende kalsın. Çok iyi. Onu da onu da onu da. İşte o Q'yu yeme ya. O Q'yu yeme kanka. Lux'ın o Q'yu yersen oynayamayız tabii. Güzel.
kaçınılmaz.
Devamı gelmiyor ki takımdan. Base öldüm mü? Ölmedim. Çok iyi, kötü Q.
Zaten oradayım.
Kanka hadi. Ignite'ım yok. Güzel. Voley'i ulti verdim. Voley oynar orayı ya.
Zaman tükeniyor.
Bu arkadaş beni bir salsa. Allah'tan neyse ki burada slow atabiliyorum da. Böyle bir güzel yanı var yani. Okey, şu Kozmi'yi alalım artık ya. Ben olmadan kesemiyorlar çünkü takımda anti yok gençler.
Evet.
Şu X P'mizi verelim artık, atalım base'imizi yani. Sabahın <laughs> köründe uğraştığımız işlere bak da neyse.
Evet.
Bizimkiler Baron diyor ama A D C'miz yok. Rakip A D C diyorum. Jungle'ımız yok. Rakip jungle ayakta. Yani burada çok güzel gold var bu arada. Artık üç item oldum.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Bakın şimdi gençler temizliğe tak.
Zaten oradayım.
Rahatlatıcı video gibi değil mi? Bir tık daha push base alabilirim ya da aşağı oynayabilirim. Biri bana geliyor sanırım. Kötü push, kötü push. Tamam, onu zaten alacak o. Atalım base'imizi. Ahri ne yapıyor acı? Ahri barona girdi bu arada. Çıksana oğlum. Çık.
Kaçınılmaz.
Manyak çık. Demeye kalmadan öldü zaten. sekiz üç ya bir de bu adam, düşünün yani. Şu adam sekiz üç. Geldim. Bak arkada arkada sıçrama altı saniye. Hadi. W'm geldi. Çok iyi öldü.
Zamanı geldiğinde. Evet.
Şuradan hemen geldim. Voli kanki oyna. Oyna, ultim var.
Çok iyi. Ignite'ımı keşke kullanmasaymışım diyorum şu an ama. Voli ölmedi bu arada.
Yol hiçbir zaman
Bir kısmı bana gelecek ama ölse daha iyiydi burada. Bayağı yarı canlı falan doğacak. Çünkü bu ölmüyor. Bu ayı olayı ölmüyor. Öl lan. Aa. Hadi artık. Ben öldüm. Yeminle ben öldüm ha. Bu geldi tekrar öldüm evet. Şaka yapmayacaktık. Kes onu. Yok. Hadi. Yok aga, bu takımda iş yok. Çok öldük ya. Buraları keserim ama muhtemelen de. Kanka çıkacağım mı artık ya? Hani adamlar geliyor ya. Çık artık. Sinirleneceğim. Yemin ediyorum çok sinirlendim bu videoda ya. Tekrardan. Tekrardan değil daha doğrusu. Aklım önceki maça gitti. Atacağım. T P atacağım. Bak adam baronda. Gel. Gel. İkinizden biri gelsin hadi. E, evet. Ulti. Senin birinizi keseyim bari. Ölür mü? Ölmedi.
acele et. Zamanı
Takım çok kötü. Çok çok kötü. Adamlar bedava oyunu çeviriyor şu an. O, bak bunu oynayalım gelin. Stunladım. Gel artık. Adamlar benden önce geliyor. Bizimkilerden önce geliyor. Bizim jungle'da.
kaçınılmaz.
Kendime ulti verdim. Flash'ımı harcamayacağım. Kes ama artık. Bak adam bizim A D C'yi gitti, bizim A D C'yi kesti. Biliyorsun, gördün mü? Tamam artık bir zahmet kestiniz onu. Çok iyi. Neyse ki Nilah jungle'ımız var da bir tık güzel vuruyor yani. Şunun X P'sini verelim hemen tekrar. Buradan kademe girebiliriz ama Lux aşağıda. Lux'ı alalım önce. Beyler yorum yok. Yemin ediyorum yorum yok ya. Bunu kessek bak hiçbir şey yok ha. Adam orada çalmaya oynayacak. Güzel. Rabadon da bitti.
Ve
Oyun uzadı, bu bizim işimize yaradı ama takım hiç güven vermiyor ya. Çok daha rahat maç. Çok sat. Ben de çok sattım ama bir tık sinirlendim ben. Onun da etkisi vardı. Hadi ama hadi. Ultim var Nilah. Nilah gir.
evet.
Ölmedi. Ölse daha iyiydi bu arada orada.
Acele et.
Yarı canı tekrar doğacaktı.
Şuraya bir görüş. Okey. Bitirmemiz lazım bu. Kadimle bitmemiz lazımdı da. Oynayasım yok. O kadar çok öldüm ki.
Yol
Hadi babacığım. Hadi bak. Çok iyi. İkisi de bende kalmadı ama okey, güzel. Bitirelim gelin gençler bak. Vallahi satacağız bu oyunu. Ziggs'ten bu ulti. Oynarım ben buna. Ultim var. Hadi kanki. Zhonya e, geç attım. Okey. Tamam. Tamam tamam tamam. Kötü değiliz. Kötü değiliz.
Zaten oradayım.
Kesinlikle kötü değiliz. Gelin hemen bitirelim.
Acele.
Bu oyunu acilen bitirmemiz lazım gençler. Kaybettiğimiz her dakika kaybediyoruz yani oyunu. Bir tık garip bir cümle oldu ama. Aa, güzel, rakipten su geldi. Çok iyi. Tutabilirdi bu arada oyunu. Rakibin mental <laughs> bizden daha hızlı bitti. Güzel. Fena değildi ya ilk oyunumuza göre. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İlk Wild Rift Zilean oyunumuza göre diyeyim. Gençler zor o yani. Harbiden size tavsiyem dereceli falan alıp girmeyin Hero'yla. Ben de normal oyun girdim. Ve Smurf'te girdim buna. Hani o Hero'yu almak bir tık zor. Smurf'te de almak zor. Hemen bir hasarımıza bakalım. Güzel hasar bu arada, oyun bize A vermiş. Şu oyunda bize A verdi. Siz düşünün artık o Hero'nun ne kadar zor olabileceğini. Tüm takım honor. otuz dört K'da hasar. Gayet güzel. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla Wild Rift video istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Benden şu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.